Merhaba arkadaşlar. Bugün anı yaşama sözcüğünü biraz deşeceğiz. Niye deşeceğiz? Bunun bazı sorunları var. Bu sözcüğün bazı sorunları var. An, göz kırpıp kapatma arasında geçen süre. Bu süre aslında fiilen yaşanamaz. Neden böyle diyorum? Bu süre içinde sadece refleks gösterebilirsiniz. Hazırlıklı olmadığınız konulara refleks. Araba kullanırken çok önemlidir. İşte başınıza doğru düşen bir şeyden kaçmak için önemlidir vesaire. Ama bunun dışında an yaşanılamaz. Yaşanılan nedir? Aslında pek dikkat etmeyiz, biz süreçleri yaşarız. Ne yaparız? Bir futbol maçına gideriz, doksan dakikayı yaşarız. Ya da bir pozisyonun başlangıç anından bitiş anına kadar olan bölümünü yaşarız. Yani bir süreci yaşarız. Bir önceki geçmiş, bir sonraki geleceği yaşarız. Niye böyle diyorum? Çünkü an süratle geçmişe karışır. Süratle. E o zaman siz mütemadiyen geçmişe karışacak çok kısa bir anı mı yaşayabileceğinizi iddia ediyorsunuz? Bu mümkün değildir. Süreci yaşadığımızda ise şunu görürüz. Bir futbol maçına gidecekseniz bunu planlarsınız öncesinde. İsterseniz bir iki dakika önce deyin, isterseniz birkaç gün önce. Planını yaparsınız. Ve ardından o süreci yaşarsınız. Bir sinemaya gidecekseniz aynı durumdur. Okula gidecekseniz aynı durum vardır. Yarın kalkıp okula gideceğinizin planını yaparsınız. Ve böylece yaşarsınız. Peki bunun sizin kişisel hayatınız dışında bir önemi var mı? Var. Siyasette anın fotoğraflarını çekersiniz. Ve sanki bütün gerçeklik buymuş gibi bir algı oluşturursunuz kafanızda. Oysa ki yine süreç işlemektedir. Süreç nasıl işlemektedir? O an tarihsel bir süreç, bazen on yıllar öncesinden gelen bir sürecin belirlediği andır. Bazen daha kısa süreli bir geçmişin belirlediği andır. Bazen geçmişte yapılmış anlaşmaların belirlediği bir andır. Oysa siz o anda her şeyin olup bittiğini düşünürsünüz. Ne geçmiş sürecine bilirsiniz, dikkat edersiniz, ne de gelecekteki etkilerine dikkat edersiniz. O zaman o anla ilgili çok büyük iddialarda bulunursunuz. Örnek, örnek Alaska'daki Trump-Putin görüşmesi. Hemen öncesine gidelim. Örneğimizi orada çok net göreceğiz.
Trump ne yapmıştı bu görüşmeden bir hafta on gün önce? Putin'i ağır dille suçlamıştı. Rusya'ya büyük yaptırımlar geliyor. Onlara işte yetmiş gün verdim. Sonra vazgeçti, onlara yirmi gün verdim. Vesaire gibi açıklamalarda bulundu. Çok büyük yaptırımlar uygulayacaktı. Sonra ne oldu? Putin'i Alaska'da kabul etti. Hangi Putin'i? Uluslararası mahkeme tarafından tutuklama kararı çıkan Putin'i. Şimdi kim geri adım atmış oldu bu konuda? Hani Putin teslim oldu denildi, Putin Trump'ın ayağına gidiyor denildi vesaire. Putin teslim mi aldı Trump? Hayır, ikisi de doğru değil. Niye ikisi de doğru değil? Belki bunun üç dört yıl öncesine gitmemiz gerekiyor. Nereye gitmemiz gerekiyor? Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çekilmesine gitmemiz gerekiyor. Hani herkes Çin'le Amerikan savaşını bekliyor ya. Çin'le savaşacak ülke, Çin'e sınırı olan Afganistan'dan geri mi çekilirdi? Oysa neyi bekliyoruz? Açıklamalara göre vesaireye göre Çin'le A B D savaşacak. Bu da üçüncü Dünya Savaşı olacak. E o zaman bir öncesini bilmeyen insanlar için anın fotoğrafı geleceğe yönelik projeksiyon olarak Çin'le A B D savaşacak olur. Yine anın fotoğrafı bir önceki anda geçmişte Trump Rusya'ya büyük yaptırımlar yapacak olur. Ve bunların hiçbiri de gerçek olmaktan yakından uzağa ilişkisi olmayan konular olur. Anlar önemli midir? Önemlidir. Geçmişi bilirseniz gelecekte ne olacağını kestirebilme gücünüz varsa. Bu geçmişi bilmekten kaynaklanır ama. Biraz da evet, evet siyaseti bilmekten kaynaklanır. Önümüzde olan fotoğraf, yeni fotoğraf nedir? Putin-Trump görüşmesi sonrası hepimiz gördük. Avrupa Birliği liderlerinin Trump'ın karşısında dizilmesi ve Trump'ın dikte ettirmesi, yeni barışı dikte ettirmesi. Ve bunun fotoğraflarının da etrafa yayılması. Peki gerekçesi ne bunun? Bu soruyu sorduk mu? Bu fotoğrafların yayılma gerekçesi. Kime mesaj? İki temel mesajı var elbette. Avrupa uluslarına, bu liderlerin, bu siyasi liderlerin sözüm ona liderlik yaptığı Avrupa uluslarına. İkincisi, bu siyasi liderlerin sahiplerine. Kimdir bu siyasi liderlerin sahibi? Bugün açıkça söyleyebiliriz. Rothschild sermaye grubudur. Küresel çete diye adlandırdığımız gruptur. Bu gruba siz yenildiniz, biz Rusya ile anlaştık denildi.
Rusya ile anlaşmanın bir başka veçesi daha var elbette ama o başka konu. Rusya ile anlaşmış A B D, Avrupa Birliği'nden küresel çeteyi atma çalışmasına girmiştir. Bu toplantıya giren, katılan İtalyan Başbakanı hariç, onu kenarda tutabiliriz. Tamamının siyasi ömrü artık aylarla ölçülebilir. Oysa anın fotoğrafı bambaşka şeyler söylüyordu üç hafta önce. Anı yaşayamazsınız. Siyasette hiç yaşayamazsınız arkadaşlar. Bu aklımızın kenarında olmalı ve siyasete ilgi duyuyorsanız anın öncesini ve ötesini görmeye çalışmak zorundasınız. Görüşmek üzere.